Son zamanlarda gelen EBOB EKOK soruları genelde böyle başlıyor. Sonra tabii devam ediyor işte A ile B'nin toplamı şudur, çarpımı budur falan diye. Önemli olan biz bu sorulara nasıl başlayacağız? En büyük ortak böleni A ile B'nin 5'miş. Yani A neticede 5'e bölünüyor. 5K gibi bir sayı olabilir. B de 5'e bölünüyor. Bu da 5T olsun. Yani sayılar 5 çarpı 3'e 5 çarpı 4, 15'e 20 gibi olabilir. Veya 5 çarpı 6, 5 çarpı 7 de olabilir. 30'a 35 gibi. Önemli olan 5 çarpı 6, 5 çarpı 10. Bu sayı artık 30, bu sayı artık 50 oldu. EBOB bozuldu. Niye? Çünkü 6'da 2 çarpanı vardı, 10'da da 2 çarpanı var. Yani en büyük ortak bölen artık 10 oldu. Burada dikkat edeceğimiz nokta, soruya böyle başlarız ama K ile T'de başka bir ortak çarpan olmamasına dikkat.